Murat Bey, yakında çok önemli e, şeylerimiz olacak, gelişmeler.
Evet, onu onu söylemiştiniz dün, unuttum. İyi oldu hatırlattınız.
TÜİK'in ikinci savunmasını bekliyoruz. TÜİK'in ikinci savunmasından sonra duruşma günü belli olacak. Duruşmanın gerçekten bir miting havasında geçeceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ne diyor biliyor musunuz? Bakın aynen söylediğini okuyorum. Lütfen bizi izleyenler çok dikkatli dinlesinler ve bizim davanın ne kadar haklı nedenle açıldığını söylüyor. Şunu söylüyor. Biz bütçe yönetiyoruz. Tabii ki getirisi götürüsü bakıyoruz ve ona göre bu kararları veriyoruz. Enflasyon sepetinde bir karşılığı olmayan ürünleri yeniden değerleme oranını arttırdık. Enflasyon sepetinde ağırlığı olan, karşılığı olan ürünler ise enflasyon hedefiyle tutarlı bir şekilde, hatta onun altında arttırdık. Çok net, bakın bu bir çok büyük bir delil bizim için. Mahkemeye sunduk. Mahkemeye dedik ki bakın bilirkişi videonun çözümünü yapsın. Sayın Bakan'ın söylediği şeyden biz ne anlıyoruz? Madde sepetinde yer alan e, maddelere biz az zam yapıyoruz ya da daha düşük yapıyoruz enflasyon oranında ya da altında. Ama enflasyon sepetinde yer almayan, madde ağırlığı olmayanlara da e, yeni değerleme oranında hatta yüksek zam yapıyoruz. Böyle olunca düşünün, mesela şu bardak madde sepetinde değilse yüzde yüz, yüzde yetmiş yapıyorsun. Vatandaş bunu alırken çok yüksek bir e, zam ödüyor ama bu enflasyona yansımıyor. Enflasyonda ağırlığı varsa ona da düşük bir zam yapılıyor. Dolayısıyla ne diyoruz? Aa, enflasyon düştü. Hayır, böyle olunca iki türlü enflasyon var. Bir TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon, bir de gerçek enflasyon. Kesinlikle bakın Murat Bey, biz bir de şeyi bilmiyoruz. Madde sepetindeki madde fiyatlarını bilmediğimiz için şöyle bir şey var. Mesela şu anda Ocak ayında. Ocak ayında hesaplama yapılırken acaba Ocak ayında kışlık ürünler mi madde sepetinde ağırlıklı yoksa yaz ürünleri mi? Biliyorsunuz şimdi en çok neye zam gelir? Kışın en çok tüketilen şeylere. Sebze, meyve, e, bota gelir, kabana gelir. Bunların zamlarının ölçülmesi lazım. Ama siz madde sepetindeki yazlık olan tişörte, ne bileyim güneş kremini alır ne kadar artmış diye buraya ağırlıklı bunun ağırlığını arttırırsanız o zaman enflasyon tabii ki düşük görünür. Madde sepetinde ne var biliyoruz ama madde sepetindeki var olan e, maddelerin fiyatlarını bilmiyoruz. Bakın yani bardak var biliyoruz ama bardak kaç lira, yumurta kaç lira onu bilmiyoruz. Ayrıca hesaplama,
Hangi yerin bardağının fiyatını aldılar o, o bilinmiyor mesela.
evet. Ayrıca hesaplama yaparken bardağın e, enflasyona oranı ya da dediğim gibi ya tişörtün güneş kreminin oranı ne kadar onu bilmiyoruz şu anda yapılan hesaplamada. Bunlar açıklandığı zaman zaten tartışma bitecek. Ama ısrarla açıklamıyor. Bakın ben bizi izleyen değerli seyircilerimize iki tane örnek vermek istiyorum.
Hı hı.
Ben size bir şey daha söyleyeyim.
Ne karşımıza Buyurun.
Bizi izleyenler şunu dikkatlice görebilirlerse iki bin yirmi iki Nisan ayına kadar TÜİK verileri açıklıyordu.
Tam ekran alayım.
Bu İTO'yla İstanbul Ticaret Odası'yla TÜİK'in e, verilerinin karşılaştırılması. iki bin yirmi iki Nisan'da bakın şurada birbirine paralel gidiyor. Daha sonra veri açıklanması durduktan sonra aradaki fark açılıyor. Bunu şu örnek daha güzel veriyor. Bakın şuna bakabilirlerse arkadaşlar. Burada gördüğünüz iki bin yirmi ikiye kadar İTO ile e, TÜİK'in verileri paralel gidiyor. iki bin yirmi dörtten sonra, iki bin yirmi iki Nisan'dan sonra, yani veri açıklaması durduktan sonra aradaki farkı görün. Kırmızı İTO, TÜİK'te mavi. Bir anda makas açıklıyor. Burada İTO'nun verilerinde bir sıkıntı yok.
Hı hı.
TÜİK'in verilerinde sıkıntı var.
Normalinde devam ediyor.
Gerçek şeyleri açıklamıyor. O yüzden dediğim gibi şimdi mahkemeye biz bunları hem bu İTO'yla şeyleri hem de Sayın Bakan'ın açıklamalarını mahkemeye delil olarak sunduk. Şu anda biz ikinci e, savunmayı bekliyoruz. TÜİK'in yapacağı ikinci savunma. İkinci savunma mahkemeye geldikten sonra ne olacak? Mahkeme duruşma gününü belirleyecek. Duruşmaya dediğimiz gibi daha önceki Birol Aydemir, TÜİK'in son bağımsız başkanı olarak kendisini nitelendiren Birol Aydemir ve bunun da çok e, inanılmaz söylemleri vardı. Daha önce de paylaşmıştık. Özellikle bir örnek vermişti. Bu örnek gerçekten e, çok önemli. Şunu demişti. Giyim konusunda e, şeyin TÜİK'in tüm verileri hatalıdır. Özellikle düşük olan verileri girin diye bölge müdürlerine baskı yapılmaktadır. Türkiye TÜİK'in yirmi altı tane bölgesinin olduğu, örnek veriyorum İstanbul büyük bir yer, tek bir bölge. Ankara tek bir bölge. İşte Tunceli, Bingöl, Erzincan e, küçük oldukları için bir bölge. E, ceket örneği vermişti. Ben de e, aynısını söyleyeyim. Örnek olarak İstanbul'da ceket bin beş yüz liraysa Ankara'da bin üç yüz liradır. üç yüz lira aynı ceket. E, Kayseri'de bin iki yüz lira, Tunceli'de sekiz yüz liraysa o yirmi altı bölge müdürüne diyorlar ki kendi bölgenizdeki o ceketin verisini girmeyeceksiniz. Tunceli'de sekiz yüz lira olan e, ceketi gireceksiniz. Bunu kabul etmeyen sekiz tane bölge müdürünü bir gecede görevden alıyorlar. Bakın bir gecede görevden alıyorlar. yirmi, yine iki bin yirmi iki yılının Temmuz ayında enflasyon rakamı açıklanacağı zaman O tarihte birçok uzman ve e, veri hazırlama görevinin e, yıllık izin aldığını ya da e, izne çıktığını söylüyor. Neden? Orayı paraf yapmamak için. Yani o enflasyon rakamlar, evet, imzalamamak için e, böyle bir olay e, anlatıyor.
Suçüstünü almak istemiyorlar.
Daha birçok anlatımı var. Hani e, işte marketlerin arandığı, şeylerin düşürüldüğüyle ilgili iddialar vardı. Ya da artık e, TÜİK'in e, marketleri gezmediği, internetten en düşük verileri alarak girdiği şeklinde de iddialar var. Bunların tek çözümü TÜİK madde sepetindeki madde fiyatlarını açıkladığı zaman sorun çözülüyor.
Açıklarsa sorun çözülecek.
Herkes biliyor ki TÜİK, bakın tekrar söylüyoruz, anayasal bir kurumdur. Sivil bir kurumdur. Anayasaya göre şeffaf olması lazım. Bir de TÜİK'in kanununda hangi maddelerin açıklanıp hangilerinin açıklanmayacağı ayrıntılı yazılıdır. Madde sepetindeki her şeyin açıklanması gerekmektedir. Böyle bir gizlilik falan yok. Daha önce de söylemiştik. Devlet sırrı olsa bile hakimden, mahkemeden devlet sırrı saklanamaz. Mutlaka hakime, e, mahkemeye verirsiniz.
Hı hı.
Hakim alır onu, inceler. Devlet sırrıysa der ki bu devlet sırrıdır. Geri iade eder, e, üçüncü kişilere vermez. Murat Bey, yakında çok önemli e, şeylerimiz olacak, gelişmeler.
Evet, onu onu söylemiştiniz dün, unuttum. İyi oldu hatırlattınız.
TÜİK'in ikinci savunmasını bekliyoruz. TÜİK'in ikinci savunmasından sonra duruşma günü belli olacak. Duruşmanın gerçekten bir miting havasında geçeceğini düşünüyoruz. Onu ayrıca ilan edeceğiz. TÜİK'in savunması bu hafta, haftaya her an gelebilir ikinci savunma. İkinci savunmada neler söylemiş, neler yapmış, onları da kamuoyuyla e, paylaşacağız. Ama lütfen gerçekten e, birlikten kuvvet doğar. Tüm emekliler, aileleri
Du- duruşma ne zaman? Du- duruşma tahmini ne zaman olacak?
Şubat, Mart gibi olur büyük olasılıkla.
Orada mı bu sürprizler yaşanır diyorsunuz?
Tabii tabii, sürprizler ve çok büyük katılım olacak.
Hmm, orada bir planlamanın içerisindesiniz. O güzel, biz de gündeme getiririz.
Evet.
Duyurularını paylaşırız. E, yayınlar da yaparız sizinle. E, umuyoruz bu daha da çok gündeme getirilir. Çünkü TÜİK meselesine kaldı her şey. Teşekkür ediyorum. Ekleyeceğiniz bir şey var mıdır son bölümde?
Ben teşekkür ediyorum. Lütfen tüm emekliler gücünü fark etsinler. Bu yapılan haksızlığa dur demek için bu dava bir fırsattır. Davayı takip etsinler. Biz de gerekli açıklamaları kamuoyuna sık sık yapacağız. Teşekkür ediyorum herkese. İyi yayınlar.